Merhaba sevgili seyirciler, Pervin Karakullukçu ben. Önümüzde iki saatlik bir maraton var. Agroekonomi başlıyor. Ekonomideki son gelişmeleri uzman konuklarımın değerlendirmeleriyle ekrana taşıyacağız. Hemen piyasalardaki son duruma bakalım. Ardından da günün ekonomi manşetlerini sunacağım. Borsa İstanbul'da kayıplar devam ediyor. on bin iki yüz doksan dört seviyesinde Borsa İstanbul'da şu an seviye yüzde sıfır virgül dörtlük bir geri çekilme var. Dolar T L'ye baktığımızda da otuz iki yirmi altılık yatay seyir devam ediyor. Euro T L'de de yatay seyir var. otuz dört altmış dokuz seviyesinde, hatta dün otuz dört yetmişin üzerindeydi. Bir miktarda geri çekilme gözlemliyoruz. Tarım borsasına bakalım. Makarnalık buğday dokuz otuz beş seviyesinde yükselişte. Ekmeklik buğday sekiz seksen yedi seviyesinde, burada geri çekilme var. Yağlık ayçiçeği on yedi seviyesinde ve pamuk seksen kırk bir seviyesinde yükselişte sevgili seyirciler. Hadi gelin hemen altın fiyatlarına da bakalım. Altında kayıplar devam ediyor. Altın düşüşte, onu söyleyelim önce. Gram altın iki bin üç yüz doksan dört liradan satışta şu saatlerde. Çeyrek altın üç bin dokuz yüz doksan liradan satışta. Yarım altın yedi bin dokuz yüz seksen lira, tam altın on beş bin sekiz yüz seksen sekiz liradan satışta. Resmi fiyatlamalar, banka fiyatlamaları bu şekilde. Peki son bir ayda hangi yatırım aracı ne kadar kazandırdı ve hangileri kaybettirdi yatırımcısına? Hemen ona da bakalım. TÜİK açıkladı. Son bir ayda yatırım araçlarının aylık reel getiri oranlarını baktığımızda hemen Borsa İstanbul başı çekiyor. Son bir ayda en çok kazandıran yatırımcısına Borsa İstanbul olmuş sevgili seyirciler. İşte karşınızdaki tabloda da görüyorsunuz. Yurt içi üretici fiyatları endeksine indirgenmiş e, getiri oranı üç virgül on yedi, e, TÜFE ile indirgenmiş reel getiri oranı ise üç virgül elli dokuz, sadece bir aylık getiri oranı yatırımcısına en çok kazandıran. Sonra külçe altın bir yüzde birin üzerinde, yüzde ikiye yakın bir kazancı olmuş yatırımcısına. Mevduat faizi ise son bir ayda kaybettirmiş gördüğünüz gibi yüzde sıfır virgül elli altı oranında ve D I P S'te de yine düşüş var, yüzde sıfır virgül yetmiş altı oranında kayıp var burada. Amerikan dolarında da yine dolara yatırım yapanlar da son bir ayda kazanç sağlayamamış, yüzde iki virgül elli beş seviyelerinde bir düşüş var burada da. Euro'da da aynı şekilde yüzde üç virgül seksen yedilik bir düşüş görüyoruz. Son bir ayda yatırımcısına kaybettirmiş. Peki son üç aylık durum ne? Ona da bakalım hemen. üç aylık reel getiri oranları biraz daha uzun vadeye baktığımızda, son bir ayı söyledik, biraz daha uzun vadeye baktığımızda bu sefer Borsa İstanbul yerini külçe altına bırakıyor. İş uzun vadeye kalınca külçe altın bu kez daha çok kazandırmış yatırımcısına. Gördüğünüz gibi yüzde onun üzerinde kazanç sağlamış.
Ardından Borsa İstanbul geliyor. yüzde sekizlerde, yüzde yedinin üzerinde kazanç sağlamış yatırımcısına Borsa İstanbul yine yüksek bir getiri sağlamış. Mevduat faizi yine kayıpta. Amerikan doları da yine kayıpta görüyorsunuz. yüzde üç, üçlerde bir kayıp var yatırımcısına. Euro da yüzde dörtlerde, yüzde beşlerde kaybettirmiş ve D I P S yüzde yedi oranında, yüzde yedi ile sekiz arasında kayıp yaşatmış yatırımcısına son üç ayda. Yatırım araçlarının son bir aylık ve üç aylık getirisi götürüsü bu şekilde TÜİK'in açıkladığı verilere göre. Tabii bu yatırım araçlarının kazandırmasında, kaybettirmesinde e, Amerikan Bankası, Amerikan Merkez Bankası Fed'in e, faiz politikasının, hatta o faiz politikasına ilişkin açıklamalarının biliyorsunuz çok büyük etkisi var. Hem iç piyasalara hem küresel piyasalara etki yapıyor. Şimdi Fed'den de yeni bir açıklama geldi. Bir taraftan Fed'in faiz indirmesini bekliyor aslında piyasalar. Eylül beklentisi var çoğunlukla ama Fed'den başka bir açıklama geldi ve e, Fed Başkanı, Minneapolis Fed Başkanı, Fed'in yöneticilerinden Kashkari, Fed faiz arttırabilir dedi. Yani faiz indirimi beklerken biz e, piyasalar bir taraftan da faiz arttırım olasılığı da öne çıkmış oldu bu açıklamayla. E, enflasyonda eğer yükseliş olursa, yüzde üçün altına inmezse enflasyon Amerika'da, o zaman faiz arttırımı da e, masaya konabilir diyor Kashkari Fed yöneticilerinden. Bu önemli bir açıklama ama tabii asıl piyasaların e, aksiyon aldığı Powell'ın açıklamaları, Fed Başkanı'nın açıklamaları oluyor. Ama bu da e, dengeleri değiştirir mi, etki yapar mı göreceğiz. Bu arada Morgan Stanley de Fed'in faiz politikasına ilişkin öngörüsünü değiştirdi. Temmuz'da faiz indirecek Fed diye beklentisi vardı. Son raporunda e, beklentisi bu şekildeydi. Daha da öteledi onu. Eylül'e ötele, öteledi. Eylül ayında faiz indirmesini bekliyor Fed'in Morgan Stanley. Ama bir taraftan da Fed yöneticilerinden faiz artırım olasılığı da dillendiriliyor. Belki Morgan Stanley bir kez daha günceller. Bu arada Ekim beklentisi de var piyasalarda Fed'in faiz indirimi için. Onu da söyleyelim. Peki Türkiye'nin kredi risk primi ne oldu? Düşüş devam ediyor kredi risk priminde. iki yüz seksen dört virgül dokuz baz puana düştü Türkiye'nin beş yıllık kredi risk primi. Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı da biliyorsunuz I M F ve Dünya Bankası toplantılarına katılmıştı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Orada konuşma yapmıştı. Bu konuya dair de bir açıklaması vardı. Demişti ki ulusal yatırımcıların güvenini yeniden kazandığımızı düşünüyorum. Bu durum kredi risk primindeki önemli düşüşe de yansıyor demişti. Şimdi risk primindeki düşüş Mehmet Şimşek'in bu açıklamasını bir kez daha hatırlattı. Biz de size hatırlatmış olalım. Peki kredi risk primi düşüyor. Bu iyi bir haber ama enflasyonda durum ne? Son durum. Biliyorsunuz geçen hafta Nisan ayının enflasyon oranı açıklandı TÜİK tarafından ve yüzde yetmişe dayanmış bir yıllık enflasyon var. Hala yüksek ki Mayıs'ta da pik yapması bekleniyor. Ama Mayıs'tan sonra e, yıl sonuna doğru artık yılın ikinci yarısıyla birlikte hem Merkez Bankası hem ekonomi yönetimi e, bir düşüş bekliyor enflasyonda. Yıl sonu enflasyon hedefi beklentisi yüzde otuz altı, yüzde otuz altıya kadar düşmesi bekleniyor ekonomi yönetimi tarafından. Peki halk ne düşünüyor? Buna ne kadar güven var? Aslında bu soruya bir yanıt geldi. Koç Üniversitesi Konda Araştırma Şirketi ile birlikte bir araştırma yaptı. Vatandaşa sordu. Enflasyon beklentiniz nedir yıl sonu için? Şu anda hissettiğiniz enflasyon nedir diye soruldu. Bunlara verilen cevaplara bakılırsa ekonomi yönetiminin yıl sonu enflasyon beklentisiyle şu anda içinde bulunduğumuz enflasyon verisiyle vatandaşın hissettiği ve öngördüğü çok farklı. Ne demiş bakalım vatandaş bu araştırmada? Ee, diyor ki iki bin yirmi dörtteki yıllık enflasyonun, yani yıl sonuna geldiğimizde yüzde doksan dört oranında çıkmasını bekliyor vatandaş bu açıklamaya, bu araştırmaya göre. Yani Merkez Bankası hedefini yüzde otuz altı diye tutarken ve buna ulaşılacağını söylerken yılın ikinci yarısında enflasyonun düşeceğini vaat ederken vatandaş tam tersi enflasyonun şu anda yüzde yetmiş halinden de daha da yükseleceğini düşünüyor. Böyle bir beklentiye sahip. E, umutlu değil yani. Demek ki e, güven sağlanmamış vatandaş bazında bu araştırmaya bakınca. Peki şu anda içinde bulunduğumuz enflasyonla ilgili e, nasıl bir oran hissediyorsunuz diye de sorulmuş. Yani geçen yılın Nisan ayından bu Nisan'a kadar sizce enflasyon oranı kaç olmuştur diye sorulmuş. Şu anda biliyorsunuz yüzde yetmiş TÜİK'in açıkladığı yıllık enflasyon. Vatandaş yüzde yetmiş de hissetmiyor. Daha fazla hissediyor. yüzde yüz on dokuz bu araştırmadan e, ortalamasından çıkan sonuç yüzde yüz on dokuz. Zaten TÜİK'te hatırlayacaksınız hissedilen enflasyon diye de bir veri açıklamıştı. Yani yapılan matematiksel hesaplamadan çok farklı bir sonuç çıkmıştı. E, hesaplamaya dayalı bir enflasyon var. TÜİK'in hesapladığı bir enflasyon var. Bir de hissedilen enflasyon var. Farklı enflasyon, ENAG'ın enflasyonu var mesela. O da biliyorsunuz Nisan ayı için yüzde yüz yirmi dört çıktı. Farklı farklı enflasyon sonuçları ortaya çıkıyor. Herkesin enflasyonu farklı oldu. Son dönemde bu yüksek enflasyonda ne yazık ki ama e, herkes hayat pahalılığından şikayetçi desek yanlış söylemiş olmayız. Oranlar farklı olsa da herkes hayat pahalılığını kabul ediyor bir noktada. Önümüz Kurban Bayramı sevgili seyirciler. Peki kurbanlıklar, kurbanlık hayvanlar yeterli olacak mı? Ee, Tarım ve Orman Bakanı İbra- e, İbrahim Yumaklı'ya soruldu. Bu kabine toplantısının ardından biliyorsunuz hafta başında kabine toplantısı yapıldı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında. Kabine toplantısından sonra Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da Kurban Bayramı'nda kesilecek E, canlı hayvanlarla ilgili, kurbanlıklarla ilgili sorulara yanıt verdi. Gazetecilere açıklama yaptı. Dedi ki kurbanla ilgili hiçbir sıkıntı olmayacak. Kurbanlık hayvan sayımız yeterli. Et fiyatlarındaki spekülatif durumun kurban fiyatlarında da olma potansiyeli vardı. Ama aldığımız önlemlerle ve açıklanan kurbanlık fiyatlarıyla öyle olmayacağı görülmüş oldu diyor Bakan Yumaklı. Yani kurbanlık hayvan sayısı yeterliymiş, onu anlıyoruz. Bu anlamda bir sıkıntı olmayacakmış ama e, hayvan sayısı yeterli ama alacak güç var mı? E, her isteyen kesebilecek mi? Tabii orası ayrı bir tartışma konusu. Şimdi Aile ve Gençlik Bakanlığı'ndan da bir haber verelim sevgili seyirciler. Biliyorsunuz geçen sene Mayıs seçimlerinden önce Aile ve Gençlik Fonu kurulacağı yönünde bir vaat verilmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından. Seçimden sonra o fon kuruldu. Ee, ve yeni evlenen gençlere de tabii belli şartlara uymak kaydıyla faizsiz kredi imkanı verileceği açıklanmıştı. O krediyi e, önce deprem bölgesinden başlatıyor hükümet, Aile ve Gençlik Bakanlığı ve başvurular da başlamıştı. on beş Şubat'ta başvurular yapıldı. Şu ana kadar yedi binin üzerinde yeni evlenen çift başvuru yapmış faizsiz kredi alabilmek için. Tabii deprem bölgesiyle başlıyor dediğimiz gibi, daha sonra tüm yurda yayılacağı ifade ediliyor. Belli yaş şartı, gelir şartı var tabii burada. Bu şartlara uyanlar başvurularını yapmış. Peki ödemeler ne zaman yapılacak? Aile ve Gençlik Bakanı Mahinur Göktaş buna yanıt verdi. Bu ay ödemelerin yapılacağını söyledi.
Geleceğin Türkiye'sini inşa edecek nesilleri yetiştirecek yegane kurumun aile olduğuna inanıyoruz. Bu kapsamda gençlerimizin aile kurmalarını desteklemek ve onların her türlü sosyal riske karşı korumak için Aile ve Gençlik Fonu'nu kurduk. Bu fonla genç çiftlerimizde faizsiz kredi sağlıyoruz. Bu vesileyle Mayıs ayı içerisinde başvuruları kabul eden gençlerimizin ödemelerini yapacağımız müjdesini de paylaşmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu doğrultusunda başlattığımız bu çalışmayı Türkiye genelinde yaygınlaştırmayı hedefliyoruz önümüzdeki aylarda. Ülkemizin doğal kaynaklarından elde edilen gelirleri ülkemizin gençlerinin geleceği için sunmaya devam edeceğiz.
Evet, haberlerle devam edelim sevgili seyirciler. Ee, Yozgat'ın Sorgun ilçesinde Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Avrupa Birliği tarafından sağlanan dört milyon iki yüz elli sekiz bin avro destekle iki bin on sekiz yılında faaliyete geçen Sorgun İş Geliştirme Merkezi son beş yılda yedi milyon avro katma değere ulaştı. Bu rakamın bir milyon yüz bin avroluk kısmını ihracat rakamları oluşturdu.
E, Sorgun İşkem'de duşakabin imalat üzerine e, faaliyet gösteriyorum. İmalatlarım esnaflara yönelik demonte olarak teslimat yapıyoruz. E, biz Sorgun'da, Sorgun çevresindeki ilk ve tek imalatçıyız.
Sorgun İş Geliştirme Merkezi İşgem, yeni girişimcileri desteklemek, girişimcilik kültürünü yaygınlaştırmak ve KOBİ'lere destek olarak bulunduğu bölgeye ekonomik bir değer katmak için kuruldu. Kurulduğu iki bin on sekiz yılından itibaren bölgeye milyon euroluk katma değer sağlıyor.
Buradaki asıl amacımız, bu projeyi yapmaktaki amacımız organize sanayi altyapısı olarak düşündük. Burayı sıçrama tahtası olarak kullanıyoruz. Burada gelişen firmalar üç yıl içerisinde mezun oluyor. Eğer mezun olamadıysa iki yıl uzatma veriyoruz. beş yıl içerisinde organize sanayilere sıçrama tahtası olarak kullanıyor burada.
yüzde yüz hissesi Sorgun Belediyesi'ne ait olan ve eski buğday pazarı arkasında beş bin yedi yüz metrekare kapalı alanda kurulan İşgem, otuz dört iş yeriyle girişimcileri ve yeni kurulan iş yerlerini destekliyor. Tekstil ve giyim, mobilya, gıda sanayileriyle kimyasal ve metal sektörleri gibi farklı sektörlerde faaliyet gösteriyor.
Kuru yemiş imalatı yapıyorum. Bizim bu bölgede genellikle nohut ekimi çok olur. E, beyaz leblebi yapıyorum, çıtır leblebi yapıyorum, leblebi şekeri yapıyorum. Beyaz leblebi her nohuttan olmaz. E, onun nohudu ayrı bir nohut.
yirmi bir firmanın bulunduğu Sorgun İşgem'de şu ana kadar yirmi mezun verilirken binin üzerinde firmaya ise danışmanlık desteği verildi. Sorgun İşgem'in faaliyete başladığı yıldan bu yana oluşturmuş olduğu katma değer iki bin yirmi üç yılı sonu itibariyle yedi milyon euroya ulaştı. Katma değerin bir milyon yüz bin euroluk kısmını da ihracat rakamları oluşturdu.
Oyuncak, ev dekorasyon ürünleri, birkaç ürünümüz Türkiye'de birinci ve ikinci ürün olmak üzere hayvan figür kategorisinde derece yapmış ürünlerimiz var. Henüz yeni bir oluşum olmamıza rağmen böyle bir fırsat geldi elimize. Yani biz de bunu çok iyi değerlendirdiğimizi düşünüyoruz.
Giresun'un iki yüz nüfuslu İnişdibi köyü meyve aromalı maden suyu üretimiyle dikkat çekiyor. Yöredeki fabrikada işlenen meyveli sodalar dünyanın elli ülkesine ihraç ediliyor.
İşimiz gıda şirketi, gıda toptancılığı yaparken bin dokuz yüz doksan yedi yılında bir cemiyette bir araya gelerek e, böyle bir sohbetle başlayan bir ticaret olmuş oldu. İnişdibi maden suyu bir şifa olarak, şifalı bir su olarak bilinir bizim yörede. E, bunun için de bu aşkla, bu inançla beraber bu maden suyunu satın aldık. E, İnişdibi maden suyu dünyanın en kaliteli maden suyu aralarında. Önce maden suyu olarak başladık bu işe. Maden suyundan sonra e, meyve aromalı maden suyuna geçiş yaptık. Oradan da meyveli e, içeceklere e, Devam ettik, e, çeşitlerimizi arttırdık. Genelde meyve aromalı maden suyu olarak e, devam ediyoruz ama meyveli içeceklerimizin trendi de her geçen gün yükseliyor. Şu anda baktığımızda yani iki yüz haneli bir köyde imalat yapıyoruz. Buradan elliye yakın e, ülkeye, ülkelere ihracat yapılıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri var, Çin var, e, Filistin var, Irak var, e, Dubai var. Yaklaşık grup şirketlerimizde üç yüz civarında istihdam sağlamaktayız. E, tabii ki köyümüzden müracaat edenleri öncelik olarak değerlendiriyoruz ama tabii ki devamlı da köyden, e, sürekli olarak köyden bulma şansımız yok. Kalite üretmek yetmiyor. Kaliteli ürünü pazara ulaştırmak da çok önemli burada. Yani istikrar burada çok önemli. Suyumuzun kaliteli olması çok önemli. E, suyumuz topraktan soğuk çıkan, e, içme suyu soğukluğunda çıkan ender e, kaliteli sulardan bir tanesidir İnişdibi maden suyu.
Elazığ'daki organize sanayi bölgesinde on iki bin metrekare alan üzerine kurulan dünyanın üçüncü, Türkiye'nin ise en büyük çanta fabrikası ürettiği çantaları yirmi altı ülkeye ihraç ediyor.
Fabrikamız Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde on iki bin metre
Hedef ihracat pazarını daha da arttırmak.
Fabrikamız Elazığ Organize Sanayi Bölgesi'nde on iki bin metre kapalı alanda yaklaşık yedi yüz personeliyle birlikte Elazığ'dan yaklaşık yirmi altı ülkeye ihracat yapan çanta ve valiz fabrikası olarak tanımlayabiliriz. Kapasite olarak biz Türkiye'de birinci, dünyada ise üçüncü sıradayız. Bir rakibimiz Çin'de, bir rakibimiz Pakistan'da var. Ondan sonra dünya sıralamasında kapasite olarak üçüncü sıradayız. Çalışan sayımız yedi yüz kişi ve yedi yüz kişi çalışanımızın altı yüz elli kişisi bayan istihdamdan oluşmakta. E, bayanlarımızın istihdamda öncelikli e, olarak yer vermemizin nedeni bayanlarımızın iş gücüne olan katkısında inanılmaz bir bereket gördük. O yüzden bütün çalışanlarımızı bayan tercih ettik. Biz burada kedi çantasından bayan kol çantasına, e, seyahat çantasından elbise çantasına, sonunda çanta ünvanı olan bütün ürünleri üretiyoruz. Elazığ'dan e, üretmiş olduğumuz el emeği işçilik geçen çantalarımızı dünyanın üç kıtasına yollamaktayız şu anda. Ve buranın güzel tarafı e, bütün lojistik merkezlerine Elazığ inanılmaz yakın bir lokasyon. E, Elazığ'ın yatırım yapmamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi de altıncı bölge teşviklerinden faydalanan bir şehir. altıncı bölge teşviklerinden faydalandığımız için imalatımızı İstanbul'dan Elazığ'a taşıdık. Ve çok da memnunuz Elazığ organizesinden. E, nasip olursa e, dünyada birinci olmayı planlıyoruz. Şu anda e, bir, iki, üçüncü firmaların kapasite olarak üretimlerin arasında çok büyük farklılıklar yok. Ulaşılabilir farklılıklar. E, nasip olursa bunu da Elazığ'a kazandıracağız Allah'ın izniyle.
Trabzon'un şehir içi ve transit trafiğini düzenlemek için projelendirilen ve bir Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde temeli atılan Güney Çevre Yolu'nda çalışmalar sürüyor. Şehrin mega projelerinden biri olan Güney Çevre Yolu projesi toplam kırk üç virgül sekiz kilometre uzunluğuyla hayata geçirilecek. Üç kısım halinde tamamlanması planlanan projenin detaylarını Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç'ten dinleyelim.
Güney Çevre Yolumuz epeydir şehrimizde konuşulan bir proje. Hem bir taraftan e, sahil yoluna alternatif bir transit geçiş güzergahı ama diğer yandan da bizi daha çok yönüyle ilgilendirdiği şekliyle e, arz etmek isterim. Şehircilik açısından da Trabzon'umuzun e, biliyorsunuz şehir sahil bandına sıkışmış bir şekilde. Şehrimizin güneye taşınabilmesi, güneye doğru açılabilmesi, şehirleşmesi, yaşa, yeni yaşam alanlarının, e, kamu alanlarının, sosyal yaşam alanlarının, diğer ünitelerimizin e, oluşabileceği bir alan olması hasebiyle de çok önemli. Şu an itibariyle ilk dört kilometresinde kazı ve tünel çalışmaları e, başladı, yürüyor. E, biz de süratle takip ediyoruz. Birinci etabımız yani Akçakale ile, Akçaabat'ımız giriş Akçakale ile Akyazı arasında düşünülen etap Ortahisar'ımızın karşı yakasıyla da birleşti. Dolayısıyla on altı kilometrelik etabın ilk etabın birinci dilimini şu anda çalışıyoruz. Biz de yakın takip ediyoruz. Tabii bu ciddi bir kamu yatırımı.
Sevgili seyirciler, şimdi reklam vakti ama reklamlardan sonra gıda enflasyonunu konuşacağız. Neden artıyor? Küresel gıda fiyat endeksinden biz neden negatif ayrışıyoruz? Bir taraftan dünyada gıda fiyatları düşerken bizde neden artıyor? Onu konuşacağız. Hem de zeytinyağı fiyatları, süt fiyatları, et fiyatları hepsi tabii gündemimizde olacak. Gıda Tarım ve Hayvancılık Üreticileri Derneği Genel Başkanı Tevfik Fikret Koca yayınımızda olacak. Ayrılmayın.
Bahçenizde yeni iş ortağınız. Modern zerafeti, sürüş esnekliği, engebelere karşı hakimiyeti, güç ve performansı, eşsiz manevra kabiliyeti. Geleceğin tarımını Ferrari ile deneyimleyin. En iyisini seçin. Çünkü siz en iyisine layıksınız. Ferrari Traktör Türkiye.
Agromex Tarım Makineleri ailesi olarak yetmiş yıllık tecrübemizle Jaguar marka taş toplama makinesiyle hizmetinizdeyiz. Yaylı elek ve özel tambur sistemiyle üç santimetreden altmış beş santimetre çaptaki taşları toplar. Aralıklı depo sacı sayesinde toprak toplamaz. Sağlam gövde, kaliteli ham madde. Uzun yıllar kullanabilirsiniz. Çiftçinin yanında.
Tarımda teknoloji rahatlığını A G V Teknik otomatik dümenleme sistemleriyle yaşayın. Kolay kurulum, çoklu çalışma modları, kararlı sinyal ve parazit önleme sistemi, güçlü ölçekleme sistemiyle ekimde ve hasatta veriminizi yükseltme garantisi veriyoruz. Ekme, biçme, kanal açma,